Kusura bakmayın, biraz videoyu böldük. Ama devam.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de size katılacağım.
Ya İrem ben gelmesem otursam dayımla. Hayır oturum diye sohbet muhabbet. Gez rahat rahat gez yap sen boş ver.
Arkadaşlar blok bitti. Burada birkaç tane video şey alalım. Video dedim.
Dayım gider zaten.
Alalım bu blokları.
İrem Ekin'e de prens sakızla.
Arkadaşlar namaz okunuyor. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar merhaba, bugün abimle video çekiyoruz. Abi böyle çok daha kötü.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir tane kardeşim de.
Arkadaşlar videoyu iptal ettim. Çünkü bugün bir sürü video çektim.
Ekin'e de sakız.
Bu videoyu yayınlamayacağım.
Arkadaşlar biraz daha devam. Arkadaşlar sekiz top gelmiş, alalım. Top tekrar bitti. Buraya da gerek. Arkadaşlar ne bu ara blok bitti. Arkadaşlar araba yaptık. Sıfır kilometre bir araba alırım mahallede kızlar. Arkadaşlar yağ deposu aldık. Arkadaşlar bunları da şunların arkasına koyalım. Tamam. Ve yola koyuluyoruz.
Kimdi o kapıyı açan? Hırsız olabilir, durun. Ha, tamam. Ben odur.
Arkadaşlar abimiz geldi. Ve yola devam. Çökülen kızlar bir bela geliyor. Basacağız. Arkadaşlar bak orada bir abi var. Abi değil de kardeş. Kardeş yolun açık olsun. Bana da oradan bir selam gönder arkadaşlara. Arkadaşlar. O kimse yorumlara yazsın. Onu da çekiyoruz.
Kardeş ölüp gideceksin. Aa, arkadaşlar gördünüz mü, kardeş öldü. Arkadaşlar cennette miyiz, cehennemde miyiz daha belli değil. Arkadaşlar daracık yollardan gidiyoruz. Arkadaşlar paramız kaçta o kadar abone olur. Arkadaşlar bir milyon olmaya çalışıyorum. Siz bir milyon olmama yardım edin lütfen. Bu da ilk Roblox videom. Bir sürü Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar yakıt galiba bitmek üzere, görüyoruz, görüyorsunuz. Yakıt bitiyor arkadaşlar. Hayır, yakıt bitiyor. Ve arkadaşlar geberdik. Arkadaşlar tüccardan ne alayım? Tüccar diyorum ben buna. Arkadaşlar şunu alacağım. Arkadaşlar birisini alacağım buradaki. Tamam. Arkadaşlar mis gibi mis gibi pis gibi. Arkadaşlar Arkadaşlar bu ne biçim hız? Dünyada böyle bir hız yok. Arkadaşlar tipime bakın. Arkadaşlar tam dibimizden geçti. Arkadaşlar mis gibi gidiyoruz, mis gibi gidiyoruz. Arkadaşlar o koca kardeşim kusura bakmayın. Arkadaşlar çok güzel geçiyor. Arkadaşlar kaza olmuyor, yakıt ama bitiyor. Arkadaşlar kontrol kaybetti yakıt. Kazasız belasız inmiştir. Arkadaşlar bunu nasıl alacağız? Bilmiyorum. Arkadaşlar bunu ben alacağım tekrar. Arkadaşlar bakalım neler var. Arkadaşlar tavsiye var, yıkma. Bir tane de böyle şey var. Altın blok ama çok pahalı.
Ama bir tane eşya alacağız. Arkadaşlar şey alalım mesela. Şundan. Nasıl? Ya paramız yetmiyor arkadaşlar. Neyse. Böyle aha. Devam. Durmak yok. Demet ablam hoş geldin. Oturun beş oyun. Hangi tak? Arkadaşlar rekor maketi çarptı. Kamyon gır. Unke ungır. Unke unke. Tak. Arkadaşlar bakalım hızına. Arkadaşlar arkadaşlar bu ne biçim hız? Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse devam ediyoruz. İnşallah tekrar rekor şeyi çarpmaz. Bırak. Arkadaşlar oradan çıktık belalı yerden. Ama yakıt çok hızlı bitiyor arkadaşlar artık. Yakıtın yavaş bitmesi lazım yoksa kaza yapacağız. Arkadaşlar yakıt bitti. Arkadaşlar. Yedi bir kaybediyorum. Patladık arkadaşlar. Yazıp söyledim illa kal hayatları şahit oldu gördü gözleri. Bunca dostumuz cezaevinde gördü gerçek. Ancak arkalar var. Bizi anlamaz onlar çünkü o hayatlar anlaşamazlar korkaklar onlar. Arkadaşlar yer oldu. on beş kişiye saldırdım. Arkadaşlar hıza bakacağız. Arkadaşlar çok daha çok hızlandı. Burada bir arkadaş gebermiş. Neyse devam. Ne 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 no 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 partiler beni diskolar. Ne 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 ne. Arkadaşlar iyi gidiyor. Bayağı hiç kaza yok. Kaza olursa ağlıyoruz. Arkadaşlar yakıt artık hızlı bitiyor. Bana geberiyoruz. Geberdik. Arkadaşlar tüccardan bir şey almak istemiyorum. Biraz daha para kazanalım bence. Arkadaşlar adam ilk başta geberdi. Hay maşallah.
Arkadaşlar eğleniyoruz. Aa, arkadaşlar kontrolümü kaybettim. <laughs> Arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Dört tane bundan aldık. Paramız bitti. Arkadaşlar arkası yapı. İyi, e, benzinden başka hiçbir şey bilmiyor. Yes, arkadaşlar artık benzinimiz daha çok. Arkadaşlar konuşan abim de kusura bakmayın. Neyse yolda durmak durmak vurmak yok. Arkadaşlar. <laughs> Kaza yaptık.
Gel buraya. Gel buraya.
Arkadaşlar odayı çalak.
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Arkadaşlar bir tane de yakıt alak. İki tane de. Arkadaşlar hiç kimse yok. Aa bak arkadaşlar o yandaki kimse. Buraya yakıt depolarını koyalım.
Kimse yok. Daha işim var mı? Var. Bir yere gidiyorum.
Arkadaşlar dur. Bunu alak bunu da. Bunu buraya. Bunu alak. Arkadaşlar alamadık. Ben koyduk. Hayır ben pis oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kardeşim küfür etti de. Arkadaşlar bu kimse selam bu arkadaşa. Selamımı dilerim. Böyle oynuyoruz. Arkadaşlar çok hızlı. Yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş. Benzin arkada. Benzin meşhur. Arkadaşlar benzinci olduk. Direğe çarptık. Direğe çarptık. Arkadaşlar yamuk mamuk yerler var ya. Bunlar bizi kaza yaptırmamız için yapıyorlar. Biz kaza bilmiyor.
Arkadaşlar orada gülüşüyorlar. Arkadaşlar bu sefer, bu, bu sefer e, çok para kazandık. Para bizde meşhur. Arkadaşlar burada şey... Arkadaşlar galiba düşeceğiz. E, benzin burada çok azaldı. Evet düşüyoruz arkadaşlar. Düşün pompalımızı açtık. Arkadaşlar milyoner olduk. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Arkadaşlar paramıza bu yetiyor. Bunu alak mı roket şeyi? Arkadaşlar bence benzin aldım ben. Arkadaşlar ürün tükenmiş. Ne yapacağız? Yazık oldu ya. Ben adamın bunlardan bir de alıyoruz. Kapat. Bunu buraya koy. Tamam. Arkadaşlar dur. Şunu al. Ah! Al, al. Arkadaşlar bunu çöpe atma yok ki. Neyse. Bunları da buraya koyalım. Yedek motor olsun. Arkadaşlar bu sefer herkese basıyor. Arkadaşlar içine. Arkadaşlar çok hızlanıyor gittikçe. Ay arkadaşlar. Hayır, kontrolümü kaybettim. Arkadaşlar bu oyunun da sonuna geldik. Buraya kadardı ve bay bay.